Devam et.
Bursa sokakları grafiti sanatçıları tarafından resimlerle süsleniyor. Erdoğan Günaz, Ender Zorlu ve Abdullah Yardımcıoğlu isimli üç genç yazı ve resimlerle sokakları rengârenk boyuyor. Gençler sokakları boyarken ücret almadıklarını söylediler.
Çocukken bir misafirliğe gitmiştim. Orada bir grafiti çalışması gördüm. Zaten o zamanlar böyle resme bir meylim vardı. Daha sonradan e, renkli böyle bir grafitiydi. Dedim e, bu işi yapabileceğimi düşündüm ve o günden beri çizmeye başladım. Ve bugünleri gördük. Çok şükür. E, yirmi otuz tane falan legal hani çalışmamız var. Sokak çalışmamız var. E, onun haricinde yaptığımız işler de var. Evet, ücretsiz gönüllü olarak boyuyoruz. Ya bu bizim hobimiz. Yani nasıl desem, kimi insanlar işte e, kafelere gider, kimisi restoranlara gider. Hani arkadaşlarıyla bu şekilde vakit geçirirler. Biz de hani boyamaktan zevk aldığımız için bu işi yapıyoruz.
Genelde e, ilk baş astar boyaları var. Duvar boyalarıyla bir zemin boyuyoruz. Fazla boyamız gitmesin diye spreylerden.
Ya boş alan oldu mu boyuyoruz yani izinli bir izin çerçevesi içerisinde. Aktif olarak arkadaşlarımla beraber iki bin dokuzdan beri hali hazırda bir grubumuz var. Onlarla beraber boyuyorum.